11. meselenin haşiyesinin bir lahikasıdır. Bismillahirrahmanirrahim. Ayetül Kürsi'nin tetimmesi olan La ikrahe fid-din kad tebeyyene rüştü minel gay 1350, femen yekfur bit-tağuti 1929 veya 1928 ve yu'min billahi fekad istemseke 946, Risaletü'n-Nur ismine muvafık bil urvetil vüska 1347, len fisame leha vallahu semi'un alim Allahu veliyyüllezine amenu. Eğer beraber olsa 1012, eğer beraber olmazsa 945, bir şedde sayılmaz. Yuhricuhum minez-zulümati ilen nur 1372 şeddesiz. Vellezine keferu evliyâuhumut tâğutu 1417, yuhricûnehum minen nûri ilez-zulümâti 1338 şedde sayılmaz. Ulaike eshabun nâri hum fîhâ hâlidûn 1295 şedde sayılır eder. Risaletü'n-Nur'un hem iki kere ismine, hem sureti mücahedesine, hem tahakkukuna ve telif ve tekemmül zamanına tam tamına tevafukuyla beraber ehli küfrün 1293 harbiyle alem-i İslam'ın nurunu söndürmeye çalışması tarihine ve birinci Harbi Umumi'den istifadeyle 1338'de bilfiil nurdan zulümata atmak için yapılan dehşetli muahedeler tarihine tam tamına tevafuku ve içinde mükerreren nur ve zulümat karşılaştırılması ve bu mücahede-i maneviyede Kur'an'ın nurundan gelen bir nur, ehli imana bir noktayı istinad olacağını manayı işariyle haber veriyor diye kalbime ihtar edildi. Ben de mecbur oldum, yazdım. Sonra baktım ki manasının münasebeti bu asrımıza o kadar kuvvetlidir ki hiç tevafuk emaresi olmasa da yine bu ayetler her asra baktığı gibi manayı işariyle bizimle de konuşuyor kanaatim geldi. Evet, evvela başta La ikrahe fid-dini kad tebeyyene rüştü cümlesi makam-ı cifrî ve ebcedi ile 1350 tarihine parmak basar ve manayı işariyle der.
Gerçi o tarihte dini dünyadan tefrikle dinde ikraha ve icbara ve mücahede-i diniyeye ve din için silahla cihada muarız olan hürriyeti vicdan, hükümetlerde bir kanun esası, bir düstur siyasi oluyor ve hükümet laik cumhuriyete döner. Fakat ona mukabil manevi bir cihad-ı dini, imanı tahkiki kılıncıyla olacak. Çünkü dindeki rüştü irşat ve hak ve hakikati gözlere gösterecek derecede kuvvetli bürhanları ishar edip tebyin ve tebeyyün eden bir nur Kur'an'dan çıkacak diye haber verip bir lem'ayı icaz gösterir. Hem ta halidune kelimesine kadar Risale-i Nur'daki bütün muvazenelerin aslı, menbaı olarak aynen o muvazeneler gibi mükerreren nur ve zulümat ve iman ve karanlıkları karşılaştırmasıyla gizli bir emaredir ki, o tarihte bulunan cihad-ı manevi mübarezesinde büyük bir kahraman Nur namında Risale-i Nur'dur ki, dinde bulunan yüzer tılsımları keşfeden onun manevi elmas kılıncı maddi kılınçlara ihtiyaç bırakmıyor. Evet, hadsiz şükürler olsun ki 20 senedir Risale-i Nur bu ihbar-ı gaybı ve lem'ayı icazı bil fiil göstermiştir. Ve bu sırrı azim içindir ki Risale-i Nur şakirtleri dünya siyasetine ve cereyanlarına ve maddi mücadelelerine karışmıyorlar ve ehemmiyet vermiyorlar ve tenezzül etmiyorlar ve hakiki şakirtleri en dehşetli bir hasmına ve hakaretli tecavüzüne karşı ona der: Hey bedbaht! Ben seni idam ebediden kurtarmaya ve fani hayvaniyetin en süfli ve elim derecesinden bir baki insaniyet saadetine çıkarmaya çalışıyorum. Sen benim ölümüme ve idamıma çalışıyorsun. Senin bu dünyada lezzetin pek az, pek kısa ve ahirette ceza ve belaların pek çok ve pek uzundur. Ve benim ölümüm bir terhistir. Haydi defol, seninle uğraşmam, ne yaparsan yap der. O zalim düşmanla hiddet değil, belki acıyor, şefkat ediyor. Keşke kurtulsaydı diyerek ıslahına çalışır. Sâniyen ve yu'min billahi fekad istemseke bil urvetil vüsqa.
Bu iki kutsi cümleler kuvvetli münasebet-i maneviye ile beraber makam-ı cifrî ve ebcedî hesabıyla birincisi Risaletü'n-Nur'un ismine, ikincisi onun tahakkukuna ve tekemmülüne ve parlak fütuhatına manen ve cifren tam tamına tetabukları bir emaredir ki Risaletü'n-Nur bu asırda, bu tarihte bir urvetü'l-vüskadır. Yani çok muhkem, kopmaz bir zincir ve bir hablullah'tır. Ona elini atan, yapışan necat bulur diye mana-yı remziyle haber verir. Salisen, Allahu veliyyüllezine amenu cümlesi hem mana hem cifrle Risaletün Nur'a bir remzi var. Şöyle ki, bu makamda perde indi, yazmaya izin verilmedi. Başka zamana tehir edildi. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Haşiye, bu nüktenin baki kısmı şimdilik yazdırılmadığının sebebi bir derece dünyaya, siyasete temasıdır. Biz de bakmaktan memnunuz. Evet, innel insane leyedgâ. Bu tağuta bakar ve baktırır. Said Nursi. Risale-i Nur kahramanı Hüsrev'in meyvenin 11. meselesi münasebetiyle yazdığı mektubun bir parçasıdır. Bismihi subhanehu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Çok mübarek, çok kıymettar, çok sevgili üstadımız, Efendimiz, millet ve memleket için çok büyük güzellikleri ihtiva eden meyve, 9 meselesiyle dehşetli bir zamanda, müthiş asiler içinde en büyük düşmanlar arasında hayret feza bir surette şakirtlerine necat vermeye vesile olmakla kalmamış, 10. ve 11. meseleleriyle hususuyla Nur'un şakirtlerini hakikat yollarında alkışlamış ve gidecekleri hakiki mekanları olan kabirdeki ahvallerinden ve herkesi titreten ve bilhassa ehli gaflet için çok korkunç, çok elemli, çok acıklı bir menzil olan toprak altında göreceği ve konuşacağı melaikelerle konuşmayı ve refakati sevdirerek bu mekana daha çok ünsiyet ishar etmekle bu korkulu ilk menzil hakkındaki fevkalhat korkularımızı tadil etmiş, nefes aldırmış Hususuyla o alemin nurani hayatını benim gibi göremeyenlerin ellerinde şuaatı, yüz binlerle senelik mesafelere uzanan bir elektrik lambası hükmüne geçmiş. Hem de daima koklanılacak numunelik bir çiçek bahçesi olmuştur. Evet, biz sevgili üstadımıza arz ediyoruz ki, her gün dersini hocasına okuyan bir talebe gibi, nurdan aldığımız feyizlerimizi her vakit için sevgili üstadımıza arz edelim. Fakat sevgili üstadımız şimdilik konuşmalarını tatil buyurdular. Ey aziz üstadım! Risale-i Nur'un hakikati ve meyvenin güzelliği ve çiçeğinin feyzi beni minnettarane bir parça memleketim namına konuşturmuş ve benim gibi konuşan çok kalplere hayat vermiş. Şimdi muhitimizde Risale-i Nur'a karşı atılan adımlar ve uzatılan eller, meyvenin 11. çiçeğiyle daha çok metanet kesbetmiş, inkişaf etmiş, faaliyete başlamıştır. Çok hakir talebeniz Hüsrev. Isparta'daki Umum Risale-i Nur talebeleri namına Ramazan tebriki münasebetiyle yazılmış ve 13 fıkrayla tadil edilmiş bir mektuptur. Bismihi subhanehu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Ey alemi İslam'ın dünya ve ahirette selameti için Kur'an'ın feyziyle ve Risale-i Nur'un hakikatiyle ve sadık şakirtlerin himmetiyle mübarek gözlerinden yaş yerine kan akıtan ve ey fitne-i ahir zamanın şu dağdağlı ve fırtınalı zamanında Hz. Eyyub aleyhisselamdan ziyade hastalıklara, dertlere giriftar olan ve Kur'an'ın nuruyla ve Risale-i Nur'un bürhanlarıyla ve şakirtlerin gayretiyle alem-i İslam'ın maddi ve manevi hastalıklarını Hakim-i Lokman gibi tedaviye çalışan ve ey mübarek ellerinde mevcut olan nur parçalarının hak ve hakikat olduğunu Kur'an'ın 33 ayetiyle ve keramet-i Aleviye ve Gavsiye ile ispat eden ve ey kendisi hasta ve ihtiyar ve zayıf ve gayet acınacak bir halde olduğuna göre herkesten ziyade alemi İslam'a can feda eder derecesinde acıyarak kendine fenalık etmek isteyenlere Kur'an'ın hakikatiyle ve Risale-i Nur'un hüccetleriyle, nur talebelerinin sadakatleriyle, hayırlı dualar ve iyilik etmekle karşılayan ve yazdığı mühim eserlerinden Ayetül Kübra'nın tab'ıyla kendi zatına ve talebelerine gelen musibette hapishanelere düşen ve o zindanları Kur'an'ın irşadıyla ve Risale-i Nur'un dersiyle ve şakirtlerin iştiyakıyla bir medrese-i Yusufiye'ye çeviren ve bir dershane yapan ve içimizde bulunan cahil olanların hepsini Kur'an'ı o dershanede hatmettirerek çıkaran ve o musibette Kur'an'ın kuvve-i kutsiyesiyle ve Risale-i Nur'un tesellisiyle ve kardeşlerin tahammülleriyle ihtiyar ve zayıf olduğu halde bütün ağırlıklarımızı ve yüklerimizi üzerine alan ve yazdığı meyve ve müdafaaname risaleleriyle, Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın ircazıyla ve Risale-i Nur'un kuvvetli bürhanlarıyla ve şakirtlerin ihlasıyla, izni ilahiyle o zindan kapılarını açtırıp beraat kazandıran ve o günde bize ve alem-i İslam'a bayram yaptıran ve hakikaten Risale-i Nur'ları nurun ala nur olduğunu ispat ederek kıyamete kadar serbest okunup ve yazılmasına hak kazandıran ve alem-i İslam'ın Kur'an-ı Azimüşşan'ın gıdâ-i kutsiyesiyle ve nurun uhrevi taamıyla ve şakirtlerinin iştihasıyla ekmek, su ve hava gibi bu nurlara pek çok ihtiyacı olduğunu ve bu nurları okuyup yazanlardan binler kişi imanla kabre girdiğini ispat eden ve kendisine mensup talebelerini hiçbir yerde mağlup ve mahcup etmeyen ve elyevm Kur'an'ın semavi dersleriyle ve Risale-i Nur'un esasatıyla ve şakirtlerinin zekavetleriyle ve meyvenin 10. ve 11. mesele ve çiçekleriyle, firak ateşiyle gece gündüz yanan kalplerimizi ab-ı hayat ve şarab-ı Kevser gibi o mübarek mesele ve çiçeklerle kalplerimizin ateşini söndürüp sürur ve feraha sevk eden ve ey alemin Kur'an-ı Azimüşşan'ın kat'i vaadiyle ve tehdidiyle ve Risale-i Nur'un keşfi kat'isiyle ve merhum şakirtlerinin müşahedesiyle ve onlardaki keşfel kubur sahiplerinin görmesiyle en çok korktuğu ölümü ehli iman için idam-ı ebediden kurtarıp bir terhis tezkeresine çeviren ve alem-i nura gitmek için güzel bir yolculuk olduğunu ispat eden ve kafir ve münafıklar için idam-ı ebedi olduğunu bildiren Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın 1000 mucizat-ı Ahmediye aleyhisselam ve 40 veçhi icazının tasdiki altında ihbarat kat'iyesiyle ondan çıkan Risale-i Nur'un en muannit düşmanlarını mağlup eden hüccetleriyle ve nur şakirtlerinin çok emarelerin ve tecrübelerin ve kanaatlerinin teslimiyle o korkunç, karanlık, soğuk ve dar kabri ehli iman için cennet çukurundan bir çukur ve cennet bahçesinin bir kapısı olduğunu ispat eden ve kafir ve münafık zındıklar için cehennem çukurundan yılan ve akreplerle dolu bir çukur olduğunu ispat eden ve oraya gelecek olan Münker ve Nekir isminde melaikeleri ehli hak ve hakikat yolunda gidenler için birer munis arkadaş yapan ve Risale-i Nur'un şakirtlerini talebe-i ulûm sınıfına dahil edip Münker Nekir suallerine Risale-i Nur'la cevap verdiklerini merhum kahraman şehit Hafız Ali'nin vefatıyla keşfeden ve hayatta bulunanlarımızın da yine Risale-i Nur'la cevap vermemizi rahmet-i ilahiyeden dua ve niyaz eden ve Hazreti Kur'an'ı, Kur'an-ı Azimuşşan'ın 40 tabakadan her tabakaya göre bir nevi icaz-ı manevisini göstermesiyle ve umum kainata bakan kelam-ı ezeli olmasıyla ve tefsiri olan Risale-i Nur'un mucizat-ı Kur'aniye ve rumuzat-ı semaniye risaleleriyle ve Risale-i Nur gül fabrikasının serkatibi gibi kahraman kardeşlerin ve şakirtlerin fevkalade gayretleriyle asr-ı saadetten beri böyle harika bir surette mucizeli olarak yazılmasına hiç kimse kadir olmadığı halde, Risale-i Nur'un kahraman bir katibi olan Hüsrev'e yaz emir buyurulmasıyla levh-i mahfuzdaki yazılan Kur'an gibi yazılması ve Kur'an-ı Azimuşşan'ın Hak Kelamullah olduğunu ve bütün semavi kitapların en büyüğü ve en eftali ve bir Fatiha içinde binler Fatiha ve bir İhlas içinde binler İhlas ve hurufatının birden 10 ve 100 ve 1000 ve binler sevap ve hasene verdiklerini hiç görülmedik ve işitilmedik pek güzel ve harika bir surette tarif ve ispat eden ve Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın 1300 seneden beri icazını göstermesiyle ve muarızlarını durdurmasıyla ve nurun gözlere gösterir derecede zahir delilleriyle ve nur şakirtlerinin elmas kalemleriyle bu zamana kadar misli görülmedik Risale-i Nur'un dünyaya ferman okuyan ve en mütemerrit ve muannitleri susturan 25. söz ve zeyilleri 40 vecihle icaz-ı Kur'ani olduğunu ispat eden ve ey Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselamın hak peygamber olduğuna ve umum 124 bin peygamberlerin eftali ve seyyidi olduğuna dair binler mucizelerini Mucizat-ı Ahmediye aleyhissalatu vesselam namındaki Risale-i Nur'uyla güzel bir surette ispat eden ve Kur'an-ı Azimuşşan'ın Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın rahmetellil alemin olduğunu kainatta ilan etmesiyle ve nurun baştan nihayete kadar onun rahmetellil alemin olduğunu bürhanlarla ispat etmesiyle ve o Resulün ef'al ve ahvali kainatta numune-i iktida olacak en sağlam, en güzel rehber olduğunu hatta körlere de göstermesiyle ve Anadolu ve hususi memleketlerde nurun intişarı zamanında belaların ref'i ve susturulmasıyla musibetlerin gelmesi şehadetiyle ve nur şakirtlerinin gayet ağır müşkilatlar içinde kemali metanetle, hizmet ve irtibatlarıyla o zatın aleyhissalatü vesselam sünnet-i seniyesine ittiba etmek ne kadar kârlı olduğunu ve bir sünnete bu zamanda ittibada 100 şehidin ecrini kazandığını bildiren ve sadaka, kaza ve belayı nasıl def ediyorsa, Risale-i Nur'unda Anadolu'ya gelecek kazayı, belayı 20 senedir def ettiğini aynel yakîn ispat eden Üstad-ı Ekremimiz Efendimiz Hazretleri. Şimdi şu Risale-i Nur'un beraati, başta siz sevgili üstadımızı, sonra biz aciz, kusurlu talebelerinizi, sonra alemi İslam'ı sürura sevk ederek ikinci büyük bir bayram yaptırdığından siz mübarek üstadımızın bu büyük bayram-ı şerifinizi tebrikle ve yine üçüncü bayram olan Ramazan-ı şerifinizi ve Leyle-i Kadrinizi tebrik, emsal-i kesiresiyle müşerref olmaklığımızı niyaz ve biz kusurlarımızın affını rica ederek umumen selamla mübarek ellerinizden öper ve dualarınızı temenni ederiz Efendimiz Hazretleri.
Isparta ve havalisinde bulunan Nur talebeleri. Haddimden 100 derece ziyade olan bu mektup, muhteviyatını tevazuyla reddetmek bir küfran-ı nimet ve umum şakirtlerin hüsnü zanlarına karşı bir ihanet olması ve aynen kabul etmek bir gurur, bir enaniyet ve benlik bulunması cihetiyle umum namına Risale-i Nur katibinin yazdığı bu uzun mektubu 13 fıkraları ilave edip hem bir şükrü manevi, hem gururdan hem küfran-ı nimetten kurtulmak için size bir suretini gönderiyorum ki, meyvenin 11. meselesinin ahirinde Risale-i Nur'un Isparta ve civarı talebelerinin bir mektubudur diye ilhak edilsin. Ben bu mektubu bu tadilatla yazdığımız halde iki defa bir güvercin yanımızdaki pencereye geldi, İçeriye girecekti, ceylanın başını gördü, girmedi. Birkaç dakika sonra başkası aynen geldi, yine yazanı gördü. Ben dedim, herhalde evvelki serçe ve kuddüs kuşu gibi müjdecilerdir. Veyahut bu mektup gibi müteaddit mektupları yazdığımızdan mübarek mektubun tadiliyle mübarekiyetini tebrik için gelmişler kanaatimiz geldi. Said Nursi.